Yunan mitolojisine göre gözlerine bakanı taşa çevirdiğine inanılan yılan saçlı keskin dişli, ölümcül ve lanetli Medusa güzelliğinin bedelini Athena'nın lanetiyle ödemek zorunda kalan bir güzel kadın da diyebiliriz Medusa için. Peki neler oldu da güzeller güzeli bir kız böyle ölümcül, lanetli ve korkunç bir varlık haline geldi? Güzel Medusa kendisini tanrılara adamış ve iki kız kardeşiyle birlikte baş tanrı Zeus'un en sevdiği kızı zeka tanrıçası Athena'ya ait bir tapınakta yaşarmış. Üç kız kardeşten Medusa'nın haricinde diğer ikisi ölümsüzmüş. Athena, Yunan mitolojisine göre denizlerin efendisi olarak bilinen Posidon ile evliymiş. Posidon Medusa'nın güzelliğine karşı koyamamış ve ona aşık olmuştur. Ancak bunu hep gizlemiştir. Çünkü Posidon bir tanrı ve Medusa bir ölümlüydü, tanrılar katında ise bir ölümlüye aşık olmak küçümsenecek bir durummuş. Fakat denizlerin tanrısı Posidon aklından bir türlü çıkaramadığı Medusa'nın tutkusuna yenilip Athena'nın tapınağında Medusa ile beraber olmuş. Athena'nın bu olayı duyması ise çok uzun sürmemiş. Derin bir kıskançlık içerisinde sadece Medusa'yı değil, kardeşlerini de cezalandırmaya karar vermiş Medusa ve kız kardeşlerini Gorgon denilen kanatlı, yılan saçlı ve korkunç yüzlü yaratıklara dönüştürmüş. Medusa artık o kadar çirkinmiş ki kimse yüzüne bakmaya cesaret edemiyormuş. Ona bakmaya çalışan herkes taşa dönüşüyormuş. Medusa artık böylesine ölümcül ve korku veren bir varlık olarak yaşasa da Athena'nın ona olan öfkesi bir türlü dinmemiş. Kardeşi Perseus'tan Medusa'yı öldürmesini istemiş. Perseus hiç vakit kaybetmeden Medusa'yı öldürmesini istemiş. Perseus hiç vakit kaybetmeden Medusa'nın peşine düşerek onun yılan saçlı kafasını bedeninden ayırmış. Ancak Medusa'nın ölümüyle kimsenin beklemediği bir olay gerçekleşmiş. Medusa denizlerin tanrısı Poseidon'dan hamiledir. Mitolojiye göre annelerinin öldürülmesiyle Pegasus ve Kırsyar Medusa'nın cansız bedeninden çıkıverir. Perseus, Medusa'nın kesilmiş başını alarak savaşlara katılır. Onun başını görenler taşa dönüşür ve Perseus bütün savaşları kazanır.